Meraklı Balık Mavi'nin Hazinesi. Okyanusun masmavi kalbinde, Mavi adında küçük, meraklı bir balık yaşarmış. Mavi'nin en sevdiği şey, rengarenk mercanların ve salınan yosunların arasında yeni maceralar aramaktı. Bir gün, kumların arasında parlayan bir şey gözüne çarptı. O da ne, diye düşündü heyecanla. Mavi, dikkatlice kumları eşeleyip parlayan şeyi çıkardı. Bu, eski bir yosun parşömeniydi ve üzerinde bir harita vardı. Çizgiler, kayalar ve kocaman bir çarpı işareti. Bu bir hazine haritası olmalı, diye neşeyle kendi kendine söylendi. Mavi, hiç beklemeden yola koyuldu. Haritadaki ilk ipucu, upuzun, kıvrımlı bir mercan kulesiydi. Ama yolunu bulmaya çalışırken sık bir yosun ormanında kayboldu. Orada yaprakların arasına saklanmış utangaç bir denizaltıyla tanıştı. "Merhaba," dedi Mavi. "Ben Mavi. Yolumu kaybettim galiba." Denizaltı, "Ben de Koral," diye fısıldadı. "Bu ormanı avucumun içi gibi bilirim." Mavi ona hazine haritasını gösterdi. Koral'ın gözleri parladı. "Mercan Kulesi'ni biliyorum. Seni oraya götürebilirim," dedi. Böylece ikisi birlikte yola devam ettiler. Kısa sürede Mercan Kulesi'ne ulaştılar. Haritadaki ikinci ipucu, şarkı söyleyen bir mağara idi. Ama bu ne anlama geliyordu? Yakınlardaki bir kayanın üzerinde dinlenen, yaşlı ve bilge kaplumbağa Yosun'u gördüler. Mavi, "Belki o bize yardım edebilir," dedi. Yosun haritaya baktı ve kıkırdadı. "Ah, şarkı söyleyen mağara. O mağaranın içinden geçen su akıntıları, tatlı bir melodi gibi ses çıkarır," diye açıkladı. "Doğru yönde gidiyorsunuz. Sadece şu büyük anemon tarlasını geçmeniz gerek." Mavi ve Koral, Yosun'a teşekkür edip yola devam ettiler. Ama çok geçmeden yollarının bir kaya yığınıyla kapandığını gördüler. Huysuz bir yengeç olan deniz kabuğu, taşları üst üste koyarak bir duvar örüyordu. "Oradan geçemezsiniz," diye tısladı. Mavi, hazine aradıklarını anlattı. Deniz kabuğu, "Ben de değerli kabuk koleksiyonumu akıntıdan korumaya çalışıyorum," diye homurdandı. Koral'ın aklına bir fikir geldi. "Eğer geçmemize izin verirsen, sana daha sağlam bir duvar yapmana yardım edebiliriz," dedi. Üç arkadaş birlikte işe koyuldu. Mavi en uygun taşları buldu, Koral onları kuyruğuyla taşıdı ve deniz kabuğu da yapışkan yosunlarla taşları sabitledi. Çok geçmeden harika bir duvarları oldu. Deniz kabuğu o kadar mutlu oldu ki, onlara şarkı söyleyen mağaraya giden gizli bir geçit gösterdi. Yeni arkadaşlar mağaraya ulaştı. İşte çarpı işareti oradaydı. Ama bir hazine sandığı yoktu. Onun yerine, parlayan deniz çiçekleriyle ve istiridyelerin içinde ışıldayan incilerle dolu, gizli ve sihirli bir bahçe buldular. Asıl hazinenin altınlar değil, çıktıkları bu macera ve kurdukları dostluk olduğunu anladılar. Birlikte bu güzel bahçede oynamaya başladılar.